Vardı. Arındırma, besleme ve yenileme üçgeniyle aslında güzel bir koruma sağlıyorduk. E, işte bizim bu besleme üçgenimiz içerisindeki e, nütrient kalsiyum tozumuzdan şimdi bahsetmeye başlayalım. Aslında e, kalsiyum bizim vücudumuzun olmazsa olmazı. Yani kalp ritmimizden, sinirler arası iletimden, her türlü kas aktivitesinden, bakın savunma hücreleri ki bu dönemde özellikle bağışıklığımız açısından çok kıymetli, pıhtılaşma süreci ve hücrelerin çeşitli çalışma alanları. Yani göz kırpmamızdan tutun, iç organlarımızdaki her türlü faaliyetin gerçekleşmesi açısından kalsiyumun çok önemli bir rolü var. Yani ilk aklımıza gelen aslında kalsiyum deyince işte genelde kemik ve diş sağlığı geliyor ama enerji metabolizması, hücre bölünmesi, her türlü sistem, yani boşaltım sistemi, bilişsel fonksiyonlar, bunların hepsi içinde mutlaka kalsiyum gerekli. Peki bu kadar gerekliliğinden bahsettik. Acaba bireyler olarak, yani bebekten yaşlılığa kadarki süreçte ve özel dönemlerde hamilelik gibi ne kadarlık bir kalsiyuma ihtiyacımız var? Gelin hep birlikte bakalım. Yetişkinleri değerlendirelim. Bakın yetişkinlerin aslında sekiz yüz miligramlık bir kalsiyuma ihtiyacı var ve maalesef ne kadar dengeli ve etkili, hatta ne kadar e, kaliteli beslenirsek beslenelim, işte biz en fazla beş yüz miligramını karşılayabiliyoruz. Peki kalan eksiklik nereden gidiyor? İşte bakın bu kalan eksiklik aslında bizim yirmi beş yaşına kadar, ortalama yirmi beş yaşına kadar kemik yapımızı oluşturan kalsiyum, e, kalsiyumdan gidiyor. Nasıl oluyor? Normalde bizim e, büyüme dönemimizin tamamlanana kadar yediklerimizden kaynaklı olarak kemiklerimize kalsiyum yerleşiyor. Ve işte bu eksikliği tamamlamak için kandaki oran düştüğü zaman kemiklere bir haber gidiyor. Diyor ki kandaki oran düştü, buraya kalsiyum gönder. Tabii bunların hiçbirinden bizim haberimiz yok. İyi ki de yok. Ee, yoksa bu kadar muazzam bir sistemi biz kesinlikle işletemezdik. Şimdi bakın buradaki önemli nokta şu aslında. Kemikler e, kalsiyumu gönderiyorlar kana. O bahsettiğimiz üç yüz dört yüz miligramlık eksiklik vardı ya, işte onu karşılamak için gönderiyor ama e, bakın sonrasında tekrar geri kalsiyum oranı dengelendiğinde yediklerimizle beraber bunlar e, kanda fazlalaştığında tekrar e, kemiğe gitmek istiyor. Ama işte asıl sıkıntı orada başlıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü kemik kendi iç bünyesine dışarıdan gelen her türlü kalsiyumu alamıyor. İşte bu sebeple kemiğin iç yapısına geçebilen, kemikle bütünleşebilen yapı kalsiyumu oluşması çok önemli. İşte peki ne oluyor almadığı zaman? Ee, kemik mahmuzları ya da kemik dışındaki kireçlenmelere neden olabiliyor. Şimdi e, burada kemiğin içerisine alması açısından nütrient kalsiyum tozunun da çok güzel bir kombinasyonu oluşturulmuş. Nelerdir bunlar? Fosfor, e, çeşitli vitaminlerle beraber ve amino asit açısından da zenginleştirilerek e, formüle edilmiş. Amino asit içeriğinin ve fosfor içeriğinin olması kemiğin kendi içerisine alıp yapı kalsiyumu şeklinde değerlendirmesi açısından önemli. Şimdi burada e, kalsiyum aslında çok önemli bizim vücudumuzda. E, işte ama baktığımız zaman piyasada e, o kadar çok çeşidi var ki, yani peki hangisini seçeceğiz? Neye göre seçeceğiz? İşte e, burada ciddi anlamda e, bir bilgi birikimimizin olması gerekiyor. Doğru referanslar, işte güçlü e, referanslara bakmamız gerekiyor. Burada ilk bakacağımız şey aslında nedir? Ham maddedir. Yani organik ham madde mi, inorganik ham madde mi? Bu ne demek? Mesela e, bakın bazı piyasadaki kalsiyumlar e, işte yumurta kabuklarından elde ediliyor. Kireçlerden, mermer tozlarından elde edilebiliyor. Ama organik olanlar ki e, Tiens'in bizim kalsiyumumuz sığır kemiğinden elde ediliyor. Peki bu niçin önemli? İşte bu vücudumuza aldığımız zaman e, bizim vücudumuzda organik olması e, yarayışlılık, biyo yarayışlılık açısından çok etkili oluyor. Bir de işleme yöntemleri var tabii. Burada mekanik, fiziksel ve kimyasal yöntemler dediğimiz, işte az önceki bahsetmiş olduğumuz inorganik kaynaklı, yani işte yumurta e, kabuğundan ya da çeşitli kireç tozlarından elde edilen kalsiyumlar, bakın çeşitli kimyasallarla ayrıştırılmaya çalışılıyor. Ya da işte farklı mekanik, fiziksel özellikler kullanılarak, bakın e, bu ayrıştırma doğru şekilde de yapılamayabiliyor. Bazen kalıntılar kalabiliyor. E, işte bu anlamda biyoenzimatik olarak, yani doğal olarak kalsiyumu oradan alması çok önemli bir işleme yöntemi ve bu zaten e, gerçekten Tiens e, nütrient kalsiyum tozunun biyoenzimatik olarak iyonize teknolojiyle üretilmesi dünyada e, çok sayılı ürünlerden bir tanesidir. Bir de varoluş şekli. Bakın burada moleküler ve iyonik tipler var. E, diğer kalsiyumlara baktığımız zaman bunun nasıl bir e, faydası var kompleks olmasının. Tiens Nutrient kalsiyum tozu kompleks bir şekilde üretiliyor. Yani az önce bahsetmiş olduğumuz işte amino asit bileşeni ya da fosfor bileşeni, bunlar bu şekilde üretiliyor ve e, bu şekilde üretildiği için e, bunun bağırsaklardaki sindirimi de e, daha kolay gerçekleşiyor. Şimdi burada bakın e, inorganik üretildiği zaman e, mesela çeşitli işte yumurta kabukları dediğimiz farklı e, kaynaklardan üretildiği zaman ne oluyor bunlar? Ya da deniz kabuklarından üretilebiliyor. Mesela biz midemize aldığımız zaman e, bu takviyeleri hiç dikkat ettiniz mi? Bazen e, doktorlarımız takviye gıdaları e, tavsiye ettikten sonra bir de mide koruyucu tavsiye ederler. Çünkü e, buradaki ham maddeyi sindirip parçalayabilmek için mide daha fazla asitlik salgılamaya çalışır. Yani asitliğini daha çok arttırır, daha iyi çözmeye çalışır. Çünkü bunların çözülmesi zorlaşmaya başlar. İşte bu nedenlerden dolayı e, nütrient kalsiyum tozunun organik olması mide asitliğini koruması açısından mideye alındığında çok daha kolay çözünebilmesi, daha hızlı bir şekilde mide asitliğini değiştirmeden çözülebilmesi çok değerli. Tabii burada şöyle bir sıkıntı var. E, mesela bu takviyeleri en az böyle bir, bir ay ya da birkaç ay kullanıldığında eğer inorganik kaynaklı kullandığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Mide kendini otomatik olarak zaten çok e, böyle asit salgılamaya programlıyor ve sonrasında siz bunu e, böyle bıraksanız bile belli bir süre yine aynı programlamayla devam ediyor. İşte bakın bu ülser ya da reflü gibi rahatsızlıklar e, bunlardan da kaynaklanabiliyor. E, tabii biyoenzimatik yöntemde e, iyonize kalsiyum olması e, bu anlamda kana daha çabuk karışabilmesi ve aynı zamanda da bakın kemiğin yapısına kompleks olarak e, işte fosfor oranının ikiye bir olması, aynı zamanda amino asitleri de içermesi açısından kemiğin kendi bünyesine alması için çok kıymetli. Burada emiliminin yüzde doksan beşe yakın olmasıyla alakalı olarak da çok güzel bir özelliği var. Çünkü e, bakın diğer kalsiyumlarda mesela zamanla böbreklerde taşlaşmalar ya da küçük kum taneleri bile oluşabiliyor. İşte bu sebeple emiliminin tam olması, e, tamamen sindirilebilir olması ve bunları yaparken de bakın bağırsak florasına dost olarak ilerlemesi de çok güzel.
E, şimdi burada bizim nütrient kalsiyum tozumuzun e, çok güzel bir özellikleri var. E, mesela bu özellikleri lütfen bilelim. Yani nütrient kalsiyum tozu dediğimiz zaman bilmemiz gereken altı tane özellik var. İşte e, birincisi nedir? Çok fonksiyonlu besin kaynağı olması. Bu ne demek? Yani içerdiği amino asitler, e, vitaminler açısından zengin olması aslında bakın nütrient kalsiyum tozunu gerçekten beslenmeye ciddi anlamda destekleyici bir takviye haline getiriyor. Hatta ben e, şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Mesela genelde böyle yoğun toplantı ya da işte dışarıda bir koşturmacamız olduğunda öğün atlayabiliyoruz. Ya da dışarı çıkıp yemek yeme ihtiyacımızı o an e, iler, ileri bir zamana almak zorunda kalabiliyoruz. İşte özellikle bu durumlarda yani keşke böyle bir ılık bir suya kalsiyum tozumuzu döksek ve herkesin içerisinde de içsek. Bu anlamda hem bizim e, beslenme öğünümüzü de e, güzel bir şekilde o eksikliği tamamlamış oluyor. Bakın e, bir diğer özellik de yüksek kalsiyum içeriği. E, diğer baktığımız zaman kalsiyum takviyelerinde e, bu kadar çok zengin bir içerik yok. Yani bizim nütrient kalsiyum tozumuzun yüzde olarak içeriği piyasadaki, yani ulusal piyasadaki, hatta bazı markalarla biz kıyasladık bunları, uluslararası arenadaki içerdiği kalsiyum oranı açısından da çok yüksek. Tabii bir diğer özelliği az önceki bahsetmiş olduğumuz e, elde edilme teknolojisi ve ham madde kaynaklı olmasından ötürü de yüzde doksan beş emilim oranı sağlaması ki bu özellikle e, hem fayda açısından hem de e, bahsetmiş olduğumuz işte e, böbreklerdeki taş oluşumu gibi durumları da engellemesi açısından çok kıymetli. Bakın bir önemli ayrıcalıklı özelliğimizden bir tanesi de uluslararası standartlara uygun kalsiyum ve fosfor oranı olması. Burada e, ikiye bir oranı olması az önce bahsetmiş olduğumuz vücudumuzdaki yapı kalsiyumu, yani e, kemiklerimizin en başta büyüme dönemini tamamlayana kadar ki oluşturmuş olduğu e, kompleks de o şekilde. Bu sebeple işte nütrient, T N S, kalsiyum e, kandan kemiğe geçerken bu ikiye bir standartları kalsiyum fosfor oranını da sağlı, sağladığı için kemiğin doğrudan direkt bünyesine aldığı ve bu sebeple de işte çeşitli kemik rahatsızlıkları, e, eklem rahatsızlıkları ya da büyüme gelişmeye etkisi, kemik erimesini engellemesi noktasında ciddi anlamda etkinliğini görüyoruz. Ve bir de tabii ki e, çok güzel bir tadı var. Yani bu anlamda e, mesela ben şöyle bir şey de tavsiye etmek istiyorum size. Genelde e, böyle o güzel tadını e, işte ılık ya da sıcağa yakın suyla da yapabilirsiniz ama mesela e, böyle buzla beraber de çalkaladığınızda çok güzel bir soğuk içecek de olabiliyor. Bu anlamda da farklı bir değerlendirme yapabilirsiniz. Evet, şimdi bizim e, aslında nütrient kalsiyum tozumuzun e, üç farklı özelliğini biz gösteriyoruz. İşte suda çözünme, pH ve antioksidan testi gibi. Bunların üçüyle piyasadaki en e, çok e, kullanılan kalsiyumlarla kıyaslandığında bizim demo olarak yapabileceğimiz özellikler de bu şekilde. Evet, nütrient kalsiyum tozunun e, en güzel özelliklerinden bir tanesi de tabii ki antioksidan içeriğinin de olması. E, bu anlamda yaşlanmayı da e, geciktirici ya da önleyici özelliğinin olması da bir diğer e, güzel özelliklerinden bir tanesi diyorum. Ve şöyle de bir e, güzel özelliği daha var. Nütrient kalsiyum tozu e, bir bayanın e, özellikle otuz beş yaş sonrası e, doğum süreci geçirmiş bir bayanın da e, mutlaka yani üç yüz altmış beş gün boyunca her gün kullanabileceği rahatlıkta bir ürün. E, Wang Yumei Hoca, şöyle de bir e, anekdotumu anlatmak istiyorum ben. E, kalsiyum tozunu anlattıktan sonra şunu söylemişti. Kalsiyum tozunu birine tavsiye edin ve üç gün sonra arayın, ne hissediyor? Yani üç günde gerçekten o iyilik halini hissedecektir demişti ama ben tabii böyle yani biraz hadi canım üç günde çok kısa geldi falan demiştim içimden. E, tabii bunu kullandıktan sonra gerçekten e, etkisini hemen hissettiğim ürünlerden bir tanesi kalsiyum tozu. Ama acaba benimki psikolojik mi? Hani bunu duyduğum için mi diye düşündüm. Ve bunu hiç söylemediğim arkadaşlarıma kalsiyum tozunu verdikten sonra dördüncü günü ve beşinci günü aradım hep. Hakikaten yani bunun içerisinde ne var? Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Bakın şunu bile söyleyen oldu. Ya ben kendimi çok güzel hissediyorum Nihal, ne var bunda? Yani e, bu anlamda e, herkese tavsiye edebileceğimiz mutlaka benim kalsiyumum eksik değildir değil. Herkesin eksikliği vardır ama biz bu eksikliği ta ki vücudumuz artık e, tükenip de sinyal verince hissediyoruz. Önemli olan korumak, olanı muhafaza etmek ve üzerine bir şeyler katmak. Bu anlamda lütfen nütrient kalsiyum tozumuzu da herkese, etrafınızdaki tüm bayanlara ve yetişkin erkeklere mutlaka tavsiye ediniz diyorum. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Teşekkür ederim.